Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar, Alper. Ve bugün sizlerle birlikte Minecraft sıfır on dört sıfır sorumuzdan devam ediyorum. Ve gördüğünüz üzere evimi de yaptım. Ve arkadaşlar videoda da değilken gerçekten hayvan gibi hani kasıldım gördüğünüz üzere. Hele şu kitapları yapmak için tahta da bu arada bayağı bir kastım. Neyse, şuradan bir setimizi alalım. Şunları alalım. Tamamdır. Bu arada altın falan da buldum. Ve pişirdim. Yani ev böyle. Bana soracaksanız yani iyi. Şuradan arkadaşlar diamondları alacağım. Yani obsidyanları da hani gördüğünüz üzere. Ne yapacağımı hani anlamışsınızdır. altmış dört kazayım yeter dedim. Yani lapis de olduğundan yani anlamışsınızdır. Enchantment table yapacağım. Şuradan bir şunları alalım. Ve on abone olmuş yani on bir hatta. O yüzden de açıkçası hani özel bölüm hani çeker miyim? Çekerim yani. on abone özel <laughs> video. Ve altı tane enchantment table yapabiliyorum. Bayağı iyi. Kaç tane arttı? on bir. Aslında bir diamond sete bir bakalım abi. Biliyor musun şu anda? Tamamdır. Yani bir kılıcı bir türlü yapamadım. Uyuz oldum. Abi kaç tane yapabiliyorum ya? Cidden cenabet sayıyı kadar yapabiliyorum. Odur M C P. O mudur yani M C P. Ve abi tahta arttı. Aman. Şey arttı. Kitap. Tamam. Aslında kitap yapmak için bayağı bir uğraştım. Fakat yani kitap arttım. İyi oldu yani. Şuradan bir şuraya açıkçası enchantment table'ımı koymak istiyorum. Tamamdır. Ki şöyle yapalım. Hepsi enchantment table'ımızı görsün. Tamamdır. Bu da şey olmuş. Tamamdır. Bu arada bu video birazcık kısa olursa kusuruma bakmayın yani. Ve arkadaşlar yani ben videoda şimdi buraya yani büyütürüm. Bayağı bir. Çünkü hani kötü oldu yani. Bayağı bir hani kasacağım.
Ve yani aynen biraz daha kazıp geleceğim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere baya baya yaptım. Hani iki stek hani odun falan kazdım. Yani doksan dokuz artı tane yapmaksa yaşadığımız hani ben söyleyebilirim. Bayağı şuradan bir tahtaya çevirelim şunları. Hadi bakalım. Tamamdır, bayağı bir olacak, tamam ya. Çok da artmasını da açıkçası istemiyorum. Tamam, bunlar yeter yani bize. Açıkçası hani o kadar da hani koyma gerek yokmuş ama yani lazım olur. Ya da ileride başka bir yere yapabilirim. Şimdilik hani böyle olsun diye düşündüm yani. Ve bayağı iyi. Buraya çıkamıyorum. Tamam. Ben şunları alalım. Bu arada hani şey yapmak için hani keşke hani şey olmasaydı. Tahta. Kitaplık yapmak için tahta olmasaydı keşke. Kötü yani oldu. Cidden kötü oldu. Yani bildiğin hani lapislazuli blok yaparmış gibi veya işte demir blok yaparmış gibi hani örneğin. Öyle olsaydı yani güzel olurdu. Ve şu anda babam öksürdü yani. Ses geliyorsa kusuruma bakmayın. Şuradan bir şunları şey yapalım. Tamamdır. Oradan hava alsın yani artık. Tamamdır. Şuradan bir çıkalım. Tamamdır. Bakalım neler gelecek. Ago Infinity, Ago Infinity, Ago Infinity. Ay kitaba gelmiş. Ha, level'ım yok. O zaman bir şunları şey yapalım. Tamamdır. Bari ne enchantment table hani içine girdim. Yani kusuruma bakmayın ama yani creative'den şey yapacağım ben. Hani level basacağım kendime. Creative'den level basacağım yani. Survival'da Creative'den level basacağım. Şuradan bir şuraya gidelim. Durun bir. Şuradan bir eşyalarımızı bırakalım ve Creative'den açıkçası Enchantment Table için yani level basacağım.
Şuradan şunları bir şey yapalım. Ve umarım bir şey yapıyordur yani. Ayarlardan yani. Kaydediyordur sesimi. Ona da bakmadım yani. İnşallah kaydediyordur. Şuradan bir creative al alalım yani. Quiz total. Bu arada zorluğu yani yavaş yavaş easy yapmaya düşünüyorum. Şuradan bir gidelim. Dünyamıza. Ne yapacaktık aynen. X P basacağım kendime, tamamdır. Şunu alalım. Tamamdır. Hatta şöyle bakalım. Oh. Hadi bakalım, bas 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 bas. Hadi. Daha fazla. <laughs> Abi böyle çok hile yapmış gibi olurum be. Hadi durun bir şöyle yapacağım. Yeah. Şuradan şunları da atalım. Eski gibi şunları atıyoruz ya. Hadi. Bu arada günde iki video atıyorum. Hadi. Şunları ben de şöyle atalım. Hadi hadi. Beni beni kovalayın X P'ler beni. Hadi bakalım, hadi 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 hadi. Şuradan hadi. Şuradan şunları şey yapalım. Ye ye ye. Şuradan şunları şey yapalım. Hadi. Beni yakalayın X P'ler. Tamam ya, bu kadar da abartmaya gerek yok. Ama hani ben öyle yaptım mı da açıkçası abartan bir insan. Şuradan şunları şey yapalım. Uç ağacıyla. Tamamdır. Şuradan Quest'e dahil deyip survival alıp enchant basıp videoyu bitirelim. Ve video sekiz dakika olmuş, iyi. otuz üç mü? Bayağı basmışım ya. Bile yoktu yani, bir level mı neydim? Şimdi otuz üç level, hatta otuz dört. Yok. Şuradan şunları alalım. Şunları al. Heh, tamam. Bir an zırhlarım gitsiz yani, korktum var ya. Üstümdeymiş, tamam. Bir de aynen balta.
Teklerimi çıkarsam mı ki yani Creeper patlayabilir. Easy alacağım yani. Çok geliştik. İkinci bölümden yani. İkinci bölümden bu kadar gelişeceğimi de sanmıyorum. Ya sesli acaba Herobrine mi var? Oh, oh, oh. Herobrine diye gerçi bir şey yok. Bence hani öldürme. Ben şunu al. Sharpness bir, Knockback, Sharpness bir abi ben. Ne diyeyim ya, Sharpness bir var. Unbreaking, Efficiency, Efficiency tabii ki de. Sharpness bir nedir ya Iron Baltaya? Bane of Iron, İsmimi okuyamadım ve Efficiency bir de verdi, süper. Kitaplık artsaydı aslında. Şuraları da şey yapabilirdim. Kitaplık. Neyse. Şuradaki şeyleri de öldürelim. Sharpness bir Sharpness bir var lan bende. Bununla bir tane odun kıracağım yani. Hatta bir tane ağaç keselim yani. Katledelim. Şuradaki ağacı. Hadi bakalım. Şuradan hadi. Şuradan hadi. Üf abi demir balta. Ya yani bunları bastık yani bir de üşenmeden. Allah oraya gitmeyeceğim. Video dışında da yani inek falan keseceğim. Ki yemek kaynağım olsun yani. Hatta setime de hani şey basayım, enchant. Ve öyle videoyu bitireyim. Video on dakika olmuş yani on bir dakikaya geliyor. Hatta on bir dakikada denilebilir. Aquarium Fancy Protection Protection tabii ki de. Üf bak bu önemli. Blaze Protection, Blaze Protection. Tabii de Blaze Protection alırım. Çünkü onda hem Protection var hem de Blaze var. Yani her zaman fa fazla büyüleri alırım yani ben. Bunu alacağım. Bir de son olarak da bunu alacağım. Unbreaking, Blaze Protection, Protection bir tabii ki. Ama Blaze Protection vardı bunda da. O yüzden aldım. Neyse. Eve gidip de videoyu beğen. Aman videoyu beğen diyorum ya. Eve gidip de videoyu bitirelim. on bir dakika olmuş, hatta on ikiye geliyor yani. Yani madende açıkçası yapmıştım. İzlediğiniz için teşekkürler. Videoyu beğendiyseniz like, yorum atmayı unutmayın. Ve hoşçakalın. Bay bay.